Herkese merhaba. Bipolar Günlükleri yedi yanlış hatırlamıyorsam. Saat bir sıfır beş, yirmi dört Ocak iki bin yirmi beş. yirmi üç Ocak'ın videosunu yine yirmi dört Ocak'ın gece birin, birinde çekiyorum. Aslında bugün iki video attım. Yani yirmi üç Ocak'ın sabahında ve öğleninde iki tane video attım toplamda. Yani o videolarda neler hissettiğimi, neler yaşadığımı anlattığım için burada anlatmam şu anda ne kadar ee, tekrardan uzak olur bilemem. O yüzden anlatmayacağım. İsterseniz o videoları izleyebilirsiniz. Ama şunu diyebilirim ki, bunu, şunu biraz daha düz koyayım. Şunu diyebilirim ki, bugün çok büyük bir düşüş yaşadım. Günün ilk saatlerinde, ilk yarısında diyeyim. Aşırı büyük bir düşüş yaşadım. Ondan sonra deli gibi arkadaşlarla oyun oynadık. Saat yedi otuza kadar, yediye kadar diyeyim. yediden yedi otuza kadar ben hazırlık yaptım ve yedi otuzda çıktım. Spor salonuna gittim. sekizde vardım oraya. Tüm işlemleri gördük falan. sekiz onda kıyafetlerimi değişip bildiğin spor yapmaya başladım. Uygulamasını indirmiştim. Ee, aletlerle nasıl spor yapılabilir falan işte uygulamayı yükledim. On, oradan baktım ve e, göğüse çalıştım bayağı bir bugün. Ve aşırı derecede zevk aldım yani bundan. Ee, bir saatten fazla çalıştım. Hatta neredeyse iki saate yakın. Koşu bandında e, koşmak istedim ama dediler ki onun için e, altı temiz bir e, ayakkabıya ihtiyacım var. O, onu bilemediğim için, bilmediğim için getirmemiştim. Hazırlıklı değildim. Böyle e, spor yaptıktan sonra duşumu aldım. Orada kıyafetlerimi değişip markete gittim. Marketten bayağı bir şey aldım. Sonra eve aslında e, şimdi koşu bandında koşamadığım için eve e, nasıl diyorlar, yayan gelmek istiyordum. Yürüyerek gelmek istiyordum. Kardiyo evezi. Eveze derdi onu ama Ee, elimde yük vardı, markete girmiştim. Elimde yük vardı, o yüzden yani elimi de kesiyordu yani fazla tutsaydım keserdi elimi. O yüzden e, dedim uğraşmaya değmez. Otobüse gideyim. Ama geldiğimde öyle bir rahat hissettim kendimi. Öyle bir... Ya spordan çıkıp bir insan kendisini rahat hissedebilir mi? Rahatlamış gibi hissedebilir mi? Ama öyle oldu. Kafamı inanılmaz derecede dağıttım. Ve faydalı bir şey yaptım. Vücudumu geliştirdim. Spor yaptım. Biraz daha aktif olmaya çalıştım insanlarla. Beni üzen şeylerden uzak kalmaya çalıştım ve düşünmemeye çalıştım onları ve gerçekten spor yaptığım sürece de hiç aklıma gelmedi. Şu an mutluyum. Niye biliyor musunuz? Çünkü yarın da gideceğim, spor yapacağım. Ve <laughs> ya çok anlamsız gelebilir ama beni mutlu ediyor bu. Bunu bilmek bile. Orada güzel bir şampuan vardı. Onu kullandım. Gayet iyi. Ee, da şöyle şöyle de yapabilirim de yani garip duracak, biraz farklıdır. Neyse işte. Yani günüm gerçekten güzelleşti spor salonuna giderek. Sadece pazar günleri kapalı. Onun dışında istediğim zaman gidebiliyorum. Yani bugün e, haftanın dördüncü günü. Yarın gideceğim. Ertesi gün de gideceğim. Çok mutluyum şu anda. Bunu bilmek bile. Ve gerçekten sekizde gidip onda çıkmak. Çünkü on birde kapanıyor salon. Yani o kadar rahat ki. O kadar rahat ki. Akşam vakti git. Oh. Yani fazla bir olay olmadı. Eve geldikten sonra arkadaşlarla biraz toplandık. Biraz Clash Royale oynadık. Arkadaşlarla değil, bir tane arkadaşla ben Clash Royale oynadık bayağı bir. Ondan sonra ben bir, bir maç LoL girdim. O da bir maç LoL girdi. Yayın açıp izledik işte birbirimize oyunlarını. Zevkliydi, güzeldi. Daha e, yirmi dakika önce bitti. Şu an gece bir on bir saat.
Evet, yorgunum ama en azından bu, bu gece biraz daha erken uyuyacağım. E, normalde iki otuza falan buluyor. Herhalde ikiyi bulur bugün. Çünkü videoyu yükle, upload etmem de lazım kanala. Yarın ne yapacağım? Yarın dediğim gibi tekrar spora gideceğim ama bu sefer e, rejime uymaya çalışacağım. Diyecek, diyeceğim de yine geç uyuyorum. Yine geç uyuduğum için erken kalkmak benim için zor olacak. Ve kurallar, yani bu sisteme, rejime uymak bir hayal ürünü olabilir yarın içinde. Bakacağım, göreceğim. Hiçbir şey söz vermiyorum. Evet, e, bu bipolar günlükleri videosu çok kısa olacak. Çünkü ya ben kendimi iyi hissettiğimde anlatacak bir şeyim olmuyor. Gerçekten kendimi iyi hissetmek biraz fazlaya kaçar gibi. Kendimi hafif hissediyorum. Çok hafif. Keşke yazmasaydım. Keşke ona yazma opsiyonum her zaman elimde bulunsaydı. Yani ne diyeyim, bir on saat bekleseydim. Çünkü şu anda gerçekten yazmak istemiyorum. Ama o an engellendiğim anda onu aramak istedim. Kontaktan numarayla, direkt sim, sim numarayla, sim kartla neyse işte. Ama şu anda hiç yazmak bile istemiyorum. Hatta düşünmek bile istemiyorum onu. Öyle bir kendime fokuslanmış, bir rahatlamışım. Neyse, boş konuşarak daha fazla e, videoyu gereksiz uzatmayayım. Bu bayağı kısa bir video olacak. Herkese iyi geceler. Herkese iyi günler. Hayırlı cumalar. Kendinize çok iyi bakın.